Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, köydeki evimi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. E, şöyle göstereyim size. E, şurada şurada görmüş olduğunuz gibi şuradaki şu koltuk arkadaşlar bizim oturma odamızdaki bir tane koltuklardan birisi. E, ondan sonra işte burada televizyon var. Böyle eski. Burada bir tane daha koltuğumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da bir tane var. Burada benim tabletim var. Böyle bir tane. Ee, arkadaşlar burası da bizim köyümüzün manzarası. Şöyle nasıl göstereyim size. Şöyle görebildiğiniz kadarını görün arkadaşlar. Size ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Ee, burada da şöyle bir tane şeyimiz var. Böyle. Ben de buradayım. Saatimiz şöyle. Nasıl satayım?